Eyvallah.
İlyas Bey çok ısrar ettiniz.
Öteki durdu bu.
Benim arımı ne zaman çekeceksiniz videoyu deyin.
Aha. Bravo.
Selim Bey Camili işletme sorumlumuz. Şu anda İstanbul Emrah Sönmez, İlyas Köçmen yirmi bir tane saf alacaklar İstanbul Sarıyer'den. Onun kovanlarından bir taneyi seçtik.
En iyisini çekiyoruz.
Saf Kafkas Camili arısı. Camili işletmemizin sorumlusu Selim Bey. Artvin'deyiz bugün.
Sarılar var burada. Başka.
Larva, şu çerçeve larvalı, dördüncü çerçeve larvalı. Öyle arılarımız. Selim Bey ne söylemek istersiniz İstanbul'daki
Allah
Emrah Sönmez ve İlyas Köçmen arkadaşımıza?
bol ballı bir yıldı diyorum onlara.
Evet.
Arı güzel bir arı.
Onun da var.
Evet.
Mevsim şartlarına ana arı şurada.
Ana arımız burada. Evet. Yarın bu arılar yola çıkacak.
Ahmet Bey bir kalem verir misin?
Selim Bey, bundan sonra arıcı ne yapması lazım? Nelere dikkat etmesi lazım?
Vallahi yine arıya çok yoğun vermeden, çok aşırı şey yapmadan, gece gündüz ısıları düzelmediği sürece yine Kafkas'ı aynı bu şekilde düzenli.
Kek versin mi Selim Bey?
Keki oraya gittiğinde versin. Biz şimdi yolda olduğu için biz alıyoruz kekini.
Bunun bir kullanım kılavuzu var zaten üzerinde. Yapılması gereken bütün uygulamalar orada var.
Tamam, onlara dikkat etsin.
Bunları okusun. Yine kekini versin hava değişikliklerine. Şuruba başlasın mı?
Şuruba başlayabilir. İstanbul'da şimdi hava sıcaklığı uygun. Poşetle veya şuruplukla verebilir bu, bu arıyı.
İlk önce poşetle versin.
Tabii al.
Çekmeye başladıktan sonra şuruplukla versin. Daha sonra bu kovana aktarırken nelere dikkat etsin?
Aynen devam. Kovanı aktarırken yine kendi düzeninde aktarsın. Mümkün mertebe.
Açalım öyle anlatalım gene kovanı.
Yani
Yani birinci çerçeveyi bire koysun, ikiyi ikiye, üçü üçe dolsun.
şimdi bunu aktarırken e, burası iyicene e, şuraya dolmadan aktarmayalım. Çünkü so soğuğa düşürmeyelim arıyı.
Tamam. Yani doldu dediğimiz zaman şuraya koyduğumuz çerçevenin de kenarında arılar olacak.
E, aynen öyle. Arı sarmış olacak.
Tamam.
E, aktarırken de yine burayı aynı şekilde düzenini bozmadan yastık yapalım. Buradan ham verdikçe, e, hama yumurta attıkça tekrar buraya alalım. Böyle devam etsin kovanda geliştirmeye.
Yani e, e, çift sayılar ham olsun, tek sayılar yani bir, üç, beş, yedi de anaç koloninin çerçeveleri kalsın.
Öyle de yapabilir veya burada yumurta atanı yastığın yanına alıp daha iyi beslemesini sağlayabilir.
Aynen öyle.
Buradan tekrar ham vererek devam edebilir.
Aynen öyle. Ama burada dikkat etmemiz gereken nektar ve e, hava sıcaklıkları uygun olduğu zamanlarda bunu yapacak.
Tabii. Aynen öyle. Zaten arı e, mum başlar.
Eğer soğuk havalarda yaparsa arıyı böler, e, hastalık riski olabilir.
Kesinlikle zaten içine çıta atmıyoruz. Yani ortaya çıta vermiyoruz.
Aynen öyle.
Dıştan veriyoruz sürekli.
Teşekkür, teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.